Unut, unut yağmur tanesini. Unut,
Unut yağmur tanesini, unut saçların rengini, gözlerin karasını, unut şarkıları, sarı defter yapraklarını, baktığın aynaların arkasını unut.
unut, unut kahverengi fotoğrafları, adresleri unut. Rüzgarı, rüzgar deyince ağlatan saçlarını unut. Sil bütün isimleri, yak şiirleri, olmasınları, olmayacakları, olmadıları unut. Unut.
Bak yoksun, yokluğunu unut. Bak gitmişsin, gitmeleri unut. Varsın keşkedesin bir ses içinden, keşkeleri unut, oysaları unut.
Gözlerini unut, bu şehri unut. Gözlerinin bu şehrin en güzel yeri olduğunu unut. Kor gibiyken içimde, kendin gidip beni burada kor gibilerini unut.
Unut unuttuğunu, ıslak incir tanelerini, zeytinin rengini, ekmeğin buğusunu.
Kor gibilerini.
Sen mi geldinleri unut. Unut işte. Unutmak en iyisi. Unut iyisi mi?
Unut, unut yıldız yıldız, İstanbul İstanbul, akşam akşam, yavaş yavaş, şarkı şarkı, nasıl diyorlarsa, nereye koyarsın böyle bir şiiri, öyle unut. Hiçbir yere koyamadığım, koyamadığım bu şiiri öyle unut, unut işte.
Öyle unut. Hiçbir yere koyamadığım bu aşkı öyle.
Öyle unut bu şiiri.